Merhaba arkadaşlar. Bugün Pegasus hava taşımacılığı ile ilgili detaylı bir analizimiz olacak. Videomuzda Pegasus'un bugün açıklamış olduğu Kasım ayı verilerini iki bin yirmi iki ile karşılaştırmalı olarak vereceğiz. Acaba son yolcu durumları nasıl? Ayrıca bilançosundaki önemli detaylara yer vereceğiz. Yine çarpanlarına yer vereceğiz. Ayrıca şirketin teknik analizine de kısaca değineceğiz. Son durum nedir? Düşüş trendi devam ediyor mu? Ayrıca saklı bir hazinesi daha var Pegasus'un. Çok da gündeme gelmiyor. Pegasus'un yüksek bir bedelsiz potansiyeli var. Bu bedelsiz potansiyeline de yine videomuzda yer vereceğiz. Evet, ilk olarak şirketin bilanço detaylarına yer verelim. Evet, hava yolları ve havacılık sektörünün en yüksek satış yaptığı üçüncü çeyrekte şirket satışlarını geçen seneye göre ve bu seneye göre sert bir şekilde yükseltmiş. Ayrıca FAVÖK'e baktığımızda ise yine FAVÖK'de sert yükseliş göze çarpıyor mevsimsellikten dolayı. Net karında da yine güzel bir artış var. Bunların bir de rakamlarına bakalım. Evet, şirketin FAVÖK on iki milyar bu çeyrekte, bir önceki çeyrekte dört nokta yedi milyardı. Geçen seneye baktığımızda ise geçen sene sekiz nokta bir milyardı bu çeyrekteki FAVÖK. Net karına baktığımızda ise bu çeyrekte yedi nokta yedi milyar, bir önceki çeyrekte bir nokta dokuz milyar net karı vardı. Geçen sene üçüncü çeyrekte dört nokta sekiz milyarlık net karı vardı. Şirketin şimdi de özet gelir tablosundaki iki bin yirmi iki verilerine ve iki bin yirmi üç verilerine karşılaştırmalı olarak bakalım. Buraya baktığımızda şirket enflasyonu yenmiş görünüyor. Burada satışlarda, brüt kârda, esas faaliyet karında ve FAVÖK'te yüzde yetmiş ile seksen üç arası bir yükseliş var. Net karında ise yüzde iki yüz yedilik güzel bir artış var. Şirketin bir de geçen çeyrekle bu çeyrek yani üç aylık finansal durumuna bir bakalım. Şirket dönem varlıklarını yüzde yirmi arttırırken net borcunda yüzde ikilik bir düşüş yaşamış. Yani şirket dönem varlıklarını arttırmamış olsaydı ayrıca duran varlıklarını yine yüzde yedi arttırmış. Burada duran varlık artışı olmasaydı buradaki net borç düşüşü daha da belirgin hale gelebilirdi. Şirketin altmış dört milyarlık şu an net borcu var. FAVÖK'e baktığımızda ise bu çeyreğe de eklediğimizde yirmi milyar civarı bir FAVÖK elde edebilir. Bu da yaklaşık üç çarpanlara yani borç bölü FAVÖK üçlere doğru iniş yaşayabilir. Evet, şimdi şirketin bu bilançosundaki yer alan bir detaylara yer verelim. Evet, şirketin brüt karı on dört milyar. Bu çeyrekteki brüt karı yaklaşık on milyar civarı. Herhangi bir tek seferlik gelir gider var mı? Bu tabloda ona bakalım. beş yüz elli milyonluk diğer faaliyet gideri vardı bir önceki çeyrek. Bu çeyrekte biraz düşüş yaşamış. Yatırım faaliyetlerinden dokuz yüz kırk beş milyonluk gelir var. Geçen çeyrekte altı yüz doksan bir milyonmuş. Burada da yine büyük bir gelir artışı yok. Esas faaliyet dışı finansal gelirlerine baktığımızda evet, buradaki gelirlerde bir düşüş göze çarpıyor. Finansal giderlerde yine büyük bir yükseliş var. Yani şirketin borçlu olduğu buradaki finansal rakamlardan da ne kadar borçlu olduğunu bize gösteriyor. Ama bu çevrilmeyecek bir borç değil. Evet, bunun dışında tek seferlik gelir giderlerine baktığımızda Evet, temiz bir bilanço olduğu görünüyor. Toplamda dokuz milyarlık bir net karı var. Evet, bir de amortisman giderine bakalım. Havacılık için önemli veriler. Şirket toplam beş nokta iki milyarlık da amortisman gideri yazmış. Yani bunlar bir nakit çıkışı değil. Sadece giderler kaleminde yer alarak net karı biraz törpülüyor. Bu çeyrekte yaklaşık iki nokta iki milyarlık bir amortisman var. Kıdem tazminatına baktığımızda altı yüz altmış dokuz milyonluk da yine bir kıdem tazminatı ödemiş. Yurt içi satışları sadece beş nokta yedi milyar. Yurt dışı satışları ise otuz nokta iki milyar. Burası da önemli. Şirket uçuşlarının yaklaşık yüzde seksen beşini yurt dışına yaptığını görebiliyoruz. Evet, şirketin açıklamış olduğu Kasım ayı trafik verilerine karşılaştırmalı olarak bir göz atalım. Evet, şirket iki bin yirmi üç yılında geçen sene Kasım ayına göre yaklaşık yüzde on beşlik bir artış var. Evet, burada yüzde on beşlik bir artışı görebiliyoruz. iki nokta iki milyon toplam yolcu sayısını iki nokta beşe çıkartmış. Doluluk oranlarında geçen seneye göre yüzde ikilik bir düşüş var. Burada demek ki uçak sayısındaki artış öne çıkmış. Toplamına baktığımızda yani e, buradaki veriler sadece Kasım ayına aitti. Buradaki veriler ise Ocak-Kasım dönemine ait bir yıllık karşılaştırmalı veriler. Buraya baktığımızda Ocak-Kasım döneminde yüzde on dokuzluk bir toplam misafir sayısında, yolcu sayısında bir artış var. İç hatlarda yüzde dokuzluk bir artış var. Dış hatlarda evet buradaki artış muazzam, yüzde yirmi beşlik bir artış var geçen seneye göre. Yani Pegasus geçen sene hem Kasım ayında hem de toplamda yani Ocak-Kasım döneminde yolcu sayısını iç hatlarda da dış hatlarda da arttırmış ama büyük artışı dış hatlarda yapmış. Bunu da söyleyebiliriz. yüzde yirmi beşlik bir artış var. Evet, şirketle ilgili iş yatırımın iki bin yirmi dört beklentilerine de bir göz atalım. iki bin yirmi dört yılında iş yatırım satışların yüz on dokuz milyara, FAVÖK'ün otuz sekiz milyara, net karın da on beş milyara çıkacağını öngörmüş. Bunu iş yatırımın sayfasından sizler de görebilirsiniz. Bu rakam önemli. Çünkü şirketin şu anki piyasa değerine baktığımızda F K'sının dört nokta üçe, piyasa defter değerinin bir nokta ikiye, F D FAVÖK'ün üç buçuğa düşeceğini tahmin etmiş İş Yatırım. Evet, İş Yatırım tahminleri iki bin yirmi dört yılı için bunlar. Bu tahminler gerçekleşirse şirketin çarpanlarının çok çok aşağıya düşeceğini, hatta dip yapacağını söyleyebiliriz. Tabii ki bu kapanış fiyatlarından iki bin yirmi dört yılında da bu karları görürse. Peki şirketin güncel F K'sı kaç? Evet, güncel çarpanlara baktığımızda F K'sı beş nokta iki. Bununla ilgili birazdan bir not size vereceğim. F D FAVÖK altı nokta bir. Evet, genelde FAVÖK'ler net karın daha altında olması gerekir F K'nın ama burada F K daha düşük. Birazdan detayına yer vereceğim. Piyasa defter değeri bir nokta dokuz. Evet, bunlar yani hava taşımacılığı için düşük rakamlar. Şirketin yabancı oranı yüzde yirmi beş. Şirketin piyasa değeri altmış sekiz nokta sekiz milyar. Bunu altmış dokuz milyar dediğimizde şu anki şirketin net karı yedi nokta bir milyar. on iki aylık dönem için bu F K verilmiş. Yani bir F K ve F D F A FAVÖK hesaplanırken şirketlerin son dört çeyreğine göre verilir. Mesela buradaki F K'nın çok düşük olmasının sebebini şu şekilde açıklayalım. Evet, buradaki karlara baktığımızda şirket geçen sene on iki aylık yani dördüncü çeyrek bilançosunda dört nokta bir milyarlık bir gelir elde etmişti. Burada tek seferlik gelirler etkiliydi. Yani buradaki dört milyar, yani düşünün şirketin en yoğun, en iyi çalıştığı dönem bu çeyrekti. Burada dört nokta sekiz milyar kar etmiş. Burada ise dört nokta bir milyar kar etmiş. İşte buradaki bu dört çeyrekliğin karı hesaplanıyor. Ona göre F K'sı hesaplanıyor. Oradaki F K'nın düşük olma sebebi geçen sene dördüncü çeyrekte gelen tek seferlik karlarla karın dört nokta bir milyara çıkmasıydı. Geçen sene bu çeyreğin FAVÖK'ü sadece üç nokta dokuz milyardı. Yani düşünün son çeyrek FAVÖK on iki milyar ama net karı yedi milyar. Arada yaklaşık dört buçuk milyar bir fark var. Burada ise üç nokta dokuz FAVÖK varken dört nokta bir net kar var. İşte buradaki bu beş nokta ikinin düşük olma sebebi oradaki tek seferlik gelirlerdir. Evet, şirketin son çeyreklik karına baktığımızda, yani son çeyrekle beraber üç çeyrek karına baktığımızda dokuz milyar. Buraya ölü sezon olan çeyrek, son çeyrekler ve ilk çeyrekler taşımacılık için, hava taşımacılığı için ölü sezonlardır. Burada bir milyar daha kar eklediğimizde yaklaşık on milyar bir karla bu seneyi kapatır. Şu anki piyasa değeri altı nokta sekiz milyar. Yani F K'sının ortalama yedilere doğru düşeceğini söyleyebiliriz. Yani bu beş nokta iki bizi yanıltmasın. Bunu da belirtmiş olalım. Evet, şirketin bir de bedelsiz potansiyeline göz atalım. Evet, şirket için videonun başında bir de gizli hazinesi var demiştik. Şimdi bu gizli hazinenin ne olduğuna bakalım. Şirketin şu an piyasada işlem gören ödenmiş sermayesi yüz iki milyon iki yüz doksan dokuz bin yedi yüz yedi. Şirketin öz kaynakları ne kadar? Ana ortaklığın öz kaynağı otuz beş milyar dört yüz seksen milyon yüz otuz üç bin sıfır iki T L. Burada şirketin büyük bir bedelsiz potansiyeli taşıdığını görebiliyoruz. Bu ana ortaklıktan bu sermayesini çıkardığımız zaman şirketin net öz kaynakları ortaya çıkar. Yani bedelsiz potansiyelini hesaplarken öz kaynaklardan ödenmiş sermaye çıkartırız. Daha sonra kalan rakamı sermayeye böldüğümüzde bedelsiz potansiyeli ortaya çıkar. Biz bu işlemi yaptığımızda şirketin bedelsiz potansiyeli devasa bir rakam çıkıyor. yüzde otuz dört bin beş yüz seksen ikilik bir bedelsiz potansiyeli de taşıyor Pegasus. Yani karı yüksek. Yani bu sene on milyar kar bekleniyor. Sadece bu seneki bedelsiz potansiyeli bile yüzde dokuz bin arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Toplamına baktığımızda tabi bu bedelsiz hemen gelecek, hemen bölünecek ve işte kısa vadede hemen bu bedelsiz potansiyeli işleyecek. Şirket hemen oturup karar alacak. Öyle bir durum yok arkadaşlar. Bu sadece duruyor. Yani bakalım şirket en son sermaye arttırımını ne zaman yapmış? Şirket iki bin on üç yılında yapmış bir sermaye arttırımı. Çok ciddi bir artırım olmuş. Bir de iki bin on sekizde yapmış. Yani şirket tahsisli sermaye arttırımı yapmış. İki sefer tahsisli sermaye arttırımı yapmış. Bunun dışında herhangi bir sermaye arttırımı yapmamış. Yani şirket pek sermaye arttırımı yapan bir şirket değil. Onun için bu potansiyel yıllardan beri birikmiş. Bu potansiyeli hemen kullanır mı? Bir kısmını mı kullanır? Tamamını mı kullanır? Bununla ilgili bir bilgimiz ve beklentimiz yok. Burada sadece bedelsiz potansiyelinin kaç olduğunu size belirtelim istedik. O da yüzde otuz dört bin beş yüz seksen ikilik bir bedelsiz potansiyeli var. Evet, bu bilgilerden sonra şirketin bir de kısa bir teknik analizine, teknik görünümüne bakalım. Evet, şirket iki sefer, yani son yıllarda iki bin yirmi ikiden günümüze kadar iki sefer güzel bir yükseliş trendi içerisine girmiş ve güzel yükselişler yaşamış. Ama bu iki yükseliş de yine yatay banda dönüşmüş. Şu anda da yine düşen bir yatay bant var. Burada da yine düşen bir yatay bant varmış. Buradan yine bir yükseliş trendine girmiş. Yani şirket benzer hareketleri iki seneden beri yapıyor. Evet, şurada da buradan bir kırılım yapıp yine bir düşen trend yaşamış. Yeniden yükseliş trendi ve yine düşen bir yatay trend içerisinde. Şu an hala yataya geçmiş diyemeyiz. Hala düşen trend içerisinde. Burada da yataya pek geçmemiş. Yani çok baskılı bir hisse diyebiliriz Pegasus için. Burada da borsadaki birçok hisse ve BIST yüz endeksi buralarda yatay trend içerisindeyken Pegasus düşen trend içerisinde. Şu an yine Borsa İstanbul bir yatay trend içerisindeyken Pegasus yine bir düşen trend içerisinde. Bu da şirketin yıllar içerisinde hep bir baskı altında kaldığını bize gösteriyor. Evet, şimdi bir rakamlara göz atalım. Evet, şirket Mayıs ayında yaklaşık dört yüz yedi seviyelerinden kısa bir süre içerisinde Temmuz ayında zirvesi olan dokuz yüz altmış kapanışını görüyor. Hızlı bir şekilde de buradan yine bir düşüş trendine giriyor. Yaklaşık dört aydır şirket hisseleri, Pegasus hisseleri bir düşüş trendi içerisinde. Ve bu düşüş trendinin üst noktalarına geldikçe bu kısımlarda görüyorsunuz. Burada gelmiş çakılmış, burada gelmiş çakılmış. Burada gelmiş sert çakılmadan yavaş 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 yine çok çok kritik bir desteğine altı yüz yetmişli seviyelere yaklaşmış ve şirket altı yüz altmış sekizli rakamları bugün görerek daha önce gördüğü iki sefer denediği dip noktalarına gelmiş. Evet, bugünkü gördüğü seviyeler ve kapanış seviyeleri şirketin son dönemde gördüğü, bunların tarihlerine de bir bakalım, yaklaşık bir buçuk iki ay önce gördüğü dip noktalara gelmiş. Yani BIST yüz endeksinden biraz geride kalmış diyebiliriz. Borsa endeksi sekiz bin altı yüzlerden yedi bin yedi yüzlere kadar, sekiz yüzlere kadar bir düşüş yaşadı. Borsanın dibi yedi bin iki yüz üç yüzlerde, son dönem dibi diyelim. Ama Pegasus bu diplerine yeniden gelmiş. Evet, buradan da bir çizgi çektiğimizde, yani alt destek çizgisini çektiğimizde burada daralan bir üçgen var. Bu daralan üçgen ya aşağı gidecek ya yukarı. Bunu da büyük ihtimalle havacılık sektörüyle veya şirketle ilgili veya BIST yüz endeksiyle ilgili bir sıkıntı yaşandığı anda buradaki altı yüz altmış sekizler sert bir şekilde aşağıya gelebilir. Şu an tam kritik seviyelerdeyiz. Tam tersi durumlarda BIST endeksi sekiz bin yüzleri geçer ve yeniden bir yükseliş trendine geçerse veya yedi bin sekiz yüz dokuz yüzlü kritik dirençlerini geçerse BIST yüz endeksi, Pegasus için de burayı yukarı kırma, yani şu daralan bölgeyi yukarı kırma imkanı doğar. Evet, çok açık net bir şekilde buradan çizgimizi çektiğimizde net bir şekilde artık sıkışma yaşamaya başlamış. Evet, buradaki trend Her an yukarı veya aşağıya doğru, yukarı doğru kırılıp aşağıya doğru yine gelebilir. Gelirse böyle bir çizgi yine aşağıya doğru düşen trend çizgisini takip ederek geleceği yerler bu bölgeler olabilir. Burayı kırdığı anda peki ilk geleceği yerler nereler? Evet, ilk direnç noktası yedi yüz on beşli seviyeler. Buranın kırıldığı anda sert bir şekilde yedi yüz elli üçlü ve yedi yüz yetmiş beşli seviyeler bizleri bekliyor. Yani buradaki daralan bölge, daralan üçgen kırıldığında hızlı bir şekilde yükselişler de gelebilir. Şirketin lot sayısı çok düşük arkadaşlar. Lot sayısı düşük olduğu için şirkette sert hareketler olabiliyor. Yani likit bir şirket diyemeyiz Pegasus için. Toplam şirketin halka açıklık oranı yüzde kırk iki nokta kırk yedi. Toplam lot sayısı ise kırk üç milyon dört yüz kırk sekiz bin yüz otuz dört. Onun için sert hareketlere gebe bir şirket Pegasus. Evet arkadaşlar, Pegasus'la ilgili detaylı analizlerimizi burada sona erdiriyoruz. Yeni bir kanalız. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizleri mutlu edersiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.